Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz videoma. Uzun süredir atmıyorum. Şu bağlansın. Niye bağlanmadı? Bağlandı. Uzun süredir video atamıyorum. Arabasız durdum.
Uzakta ne haldasın bilemem. Ağlama, gözyaşını silemem. Bari sen mutlu yaşa bir tanem. Ben zaten ömür boyu gülemem. Yaşımsın yüreğimde tuttum. Bir dakikam yok seni unuttum. Fotoğrafların kaldı elimde. Baktıkça kendimi avutum. Yaşımsın yüreğimde tuttum. Bir günüm yok seni unuttum.
Hoca evde misin hoca?
Kendimi avutum. Başkaydı bendeki yerin, ne süzdün Çektim. Aşk bahçeme huzur değil gam keder ektim. Yar bu sessiz çığlıkların neye alamet? Bunu da gördü ya gözüm, kopsun kıyamet. Yar bu sessiz çığlıkların neye alamet? Bunu da gördü ya gözüm, kopsun kıyamet. Varamamışım farkına, yüreğim çoktan bozulmuş. Duygularımın mezarı ellerin ile kazılmış. Senden kalan hatıralar bir bir aklıma.
Bir sana yandı kalbim, bilirsin sen. Hiç mi acımadın bana? Neredesin sen? Bakmasınlar gözlerine, tutmasınlar ellerini. Sana yanan bu kalbim.
Geri görüş kamerası takılı arkadaşlar. Onu da yeni taktım. Şimdi araç içi full ön, arka, sağ, sol kayıt cihazı alacağım. Lazım. Şart. Evde mi acaba? He?
İş görüşmesindeyim. Çık çık.
Her şey yolunda mı?
İnisiyatif almak gibi. Takım oyunu. 4-4-2.
Hayatın dengesi kaçtığında Fierce Tea yanında.
Reklam atladı.
Bir sana yandı kalbim, bilirsin sen. Bakmasınlar gözlerine, tutmasınlar ellerini. Sana yanan bu kalbime yazık ettin sevdiğim.
Bakmasınlar gözlerine, tutmasınlar ellerini. Sana yanan bu kalbime yazık ettin sevdiğim.
Çok istedik bizden olmadı, yaralarımı kimse sarmadı. Ağladım, sesimi duymadın, hiç mutlu olamadık zaten. İstedik ama olmadı, yaralarımı kimse sarmadı. Haykırdım, sesimi duymadın, hiç mutlu
Üzülmedin bana değil mi? Ben çok yoruldum senden, takat kalmadı kendime.